Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi hepinizin üzerine olsun çocuklar. Kaldığımız yerden derslerimize online olarak devam edeceğiz. Din kültürü ve ahlak bilgisi açısından da bugün belki de burada ilk buluşmamızı gerçekleştiriyoruz. Çocuklar hatırlarsanız 5. ünitemizde kalmıştık. Siz de biliyorsunuz. 5. ünitemiz İslam düşüncesinde yorumlar ünitesiydi. Herkes hazır mı? Evet. Tamam. Yine sorunuz olursa buradan devam edebilirsiniz. Çocuklar hatırlarsanız 5. ünitemize başlamıştık. Amaçlarımız arasında bu sürece kadar 5. ünitemizi çoktan bitirmek vardı ama malum sürecimiz böyle olduğu için buradan devam edeceğiz. Hiç problem değil. Uzaktan da olsa eğitimlerimizi gayet güzel ve kaliteli bir şekilde halledeceğiz. Çocuklar bir hatırlayalım. İslam düşüncesinde yorumlar demiştik ve biz burada ilk olarak çocuklar hatırlarsanız din kavramını görmüştük. Dedik ki din nedir demiştik? Din Allah tarafından gönderilen Cebrail aleyhisselam vasıtası ile peygamberlere iletilen, neden iletilen, insanlara ulaştırması için iletilen kurallar bütününe din adı veriyorduk çocuklar. Şimdi bu ünitemizde dinin ne olduğunu çok iyi kavramamız ve bu dine bağlı olarak oluşan anlayışları çok iyi anlamamız gerekiyor çocuklar. O yüzden de bu kavramları tekrar bir hatırlayalım. Şimdi çocuklar iki farklı kavram çıkıyordu karşımıza hatırlarsanız. Din dedik, Allah'ın peygamberler aracılığı ile gönderdiği emirleri içerir. Daha sonra neyi görüyorduk çocuklar? Din anlayışı. Allah'ın göndermiş olduğu dinin insanlar tarafından yorumlanması. Adı üzerinde bak anlayış. O yüzden bak sadece bu kavramı bilmem bile arasındaki ayrıma dair birçok maddeyi sıralamana yardımcı olacak. Din diyorum, anlayış diyorum. İnsandan insana değişen bir şeyden bahsediyorum çocuklar. O zaman şöyle bir yorum yapabilir miyim? Din kesindir, tektir, kesindir, kesinlikle değişmez ama din anlayışı tek değildir, birden fazla olabilir. Ne kadar çok insana hitap ederse o kadar çok insanın bir anlayışı söz konusu olabilir çocuklar. O yüzden de tektir diyemem. Bak neye dayanarak yapıyorum yorumu? Ezberlemiyoruz çocuklar. Tamamen kavramlara bakıyorum. Din ve din anlayışı. Tıpkı şuna benziyor. Kaza ve kazanın yorumlanması. Trafik kazası diyelim ki bu kazanın bir de yorumlanması. Trafik kazasının olması bir gerçektir değil mi çocuklar? Bir yerde bir trafik kazası olur ama onu gören belki 10 tane insan vardır. O 10 insana yorumlatırsak, anlatırsak ana şey değişmez. Trafik kazasının olduğu mantığı değişmez. Ama farklı farklı anlayış içerisinde ne olur çocuklar? Anlatılmış olur. Din vahye dayanır. Ne demek vahye dayanır? Allah tarafından gönderilmiştir. Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla kime gönderilmiştir? Peygamberlere. Neden gönderilmiştir? Tüm insanlığa iletmeleri için. Ama din anlayışı vahyin yorumlanmasına dayanır çocuklar. Din kişilere göre değişmez. Aslında saydığım şu üç maddede hep aynı şeyden bahsediyorum. Değişmez. Allah'ın göndermiş olduğu emir ve yasaklar kişilere göre değişmez. Bana göre vardır, sana göre yoktur gibi bir kavram yoktur. Ama din anlayışı yorumlar kişilere göre değişebilir. Neye dayanarak kişilere göre değişebilir din anlayışındaki yorumlar çocuklar? İki farklı başlığım vardı. Bunları ayrıntısıyla işlemiştik. Şu anda da bir tekrar olsun açısından yeniden üzerinde duralım çocuklar. Bir kere insan yapısından kaynaklanan unsurlardan dolayı farklı yorumlar yapılabilir. Farklı din anlayışları gelişebilir. Benim düşünce yapım ve kişilik yapım farklı olabilir. Hayata bakış açım, yaşadığım tecrübeler, karşılaştığım olaylar, almış olduğum eğitim benim anlayışımı etkiler. Kültürel ortam etkilemez mi çocuklar? İçinde yaşadığımız kültürel ortam etkiler, kültürel yapı ve en önemlisi de kişinin psikolojik yapısı din anlayışını etkiler. Bunların her biri maddeler halinde verilebilir soruda. Sana sorabilir. Yukarıdaki öncüllerden hangisi ya da aşağıdakilerden hangisi din anlayışının insan yapısından farklılığın, insan yapısından kaynaklanan unsurlar arasındadır diyebilir. Neye bakacaksın? Sadece benim yapımdan kaynaklanıyorsa insan yapısı. Diğer unsurlara baktığım zaman neyi göreceğim? Toplumsal, kültürel, siyasal, işte dini metinden kaynaklanan olabilir. Toplumun içinde yaşadığı ekonomik yapı din anlayışını etkiler. Örf ve adetlerin etkisi. Şimdi çocuklar her alim farklı kültür ortamlarında yetişmiş ve dini yorumlarken buna fazlasıyla etkisi olmuş. Yaşadığı toplumun örf ve adetleri. Toplumda yaşanan savaşlar, depremler, doğal afetler, olaylar bunlar etkiler. İklim ve coğrafi şartlar etkiler ve insanın tarım toplumundan sanayi toplumuna doğru geçmiş olması anlayış yapısını etkiler çocuklar. Bunları zaten görmüştük. Yeniden bir hatırlamış olduk. Şimdi çocuklar geldik en önemli noktaya. İslam düşüncesinde yorum biçimleri. Burada karşıma çok önemli bir kavram çıkıyor. Şimdi çocuklar mezhebin Kelime anlamının, çocuklar mezhebin kelime anlamının ne olduğunu biliyorum ben. Beyaz seçelim görünsün. Yol olduğunu biliyorum. İşte karşıma mezhep kavramı çıkacak. Hani hepiniz diyordunuz ya hocam dört büyük mezhep var. Hangisi hangisi? İşte burada mezhep kavramını göreceğim. Mezhep kelime anlamı olarak yol demek çocuklar. Güzergah demek. Mezhebin bir diğer anlamı ekol. Şimdi hemen bir kafamızda bir oluşturalım. Şimdi diyelim ki A noktasındayım ve benim gitmek istediğim nokta B noktasında. Şimdi ben istersem bu yolu kullanarak gidebilirim. İstersem bu yolu kullanarak gidebilirim. İstersem böyle zikzaklar çizerek gidebilirim. Ama amacım ne? Varış noktam ortak mı? Varış noktam ortak çocuklar. İşte bu yüzden buna yol denmiş, tamam mı? Din anlayışındaki farklılıklardan dolayı din anlayışında ortaya çıkan alimlerin her birinin gidiş yolu farklı. Bu yüzden de karşıma mezhepler çıkmış. Ama şunu asla ve asla unutmuyorsun. Kesinlikle mezhepler ya da diğer bir ifadeyle din anlayışında yapılan yorumlar kesinlikle ana konularda değil, ayrıntılarda. O zaman şöyle bir ayrıma varamam değil mi çocuklar? Mezhepler bir dindir. Ayrı bir dindir. Hayır diyemem. Mezhepler bir din anlayışıdır. Şöyle düşünelim. Çatımızda İslamiyet var, İslam inancı var, İslam'ın altı esası var. Hatırlayalım, İslam'ın altı esası neydi? Altı tane imanın şartı olarak bildiklerimizi değil mi? Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, kaza ve kadere ve ahiret gününe iman vardı. Bu mezheplerin hepsi otomatikman bunları kabul ediyor çocuklar. Kesinlikle böyle bir ayrıma girmeyin. Ama ayrıntılarda farklı yorumlarda bulunabiliyorlar. Hepsi bu çatının altındalar. Ayrıntı konularda farklı farklı yorumlarda ne yapabiliyorlar çocuklar? Bulunabiliyorlar. Buraya kadar anlamadığınız bir şey var mı? Evet. Bakıyorum. Evet, ekran dondu demişsiniz. Şu an geldi mi ekran? Ekol demek Ardacığım, ekol mezhep demek. Mezheple aynı anlamda kullanılıyor. Karşınıza testlerde ekol olarak da çıkabilir. Mezhep gidilen yol, takip edilen yol demek çocuklar.
Evet. Tamam. Şimdi bu ayrıntıyı kavradıysak devam edelim. Arapça bir kökenli bir kelime, zaten anlamını söyledik. Terim anlamına baktığım zaman din alimlerinin kendi görüşleri etrafında geliştirdiği metotlara mezhep adını veriyorum. Çocuklar genel olarak bu tanımı yapabiliyoruz. Din anlayışı dediğimiz zaman artık aklımıza gelmesi gereken kavram mezhep. Bir diğer anlamı ekol. Kelime anlamı sorulabilir. Kelime anlamı dediğim zaman karşıma çıkacak olan kavramı ne yapacağım çocuklar? Nasıl cevaplayacağım? Gidilecek yol, ekol. Ama terim anlamı dediğim zaman din anlayışı. İslam düşüncesinde kendi görüşleri doğrultusunda geliştirdikleri alimlerin metotlara verilen isim. Şimdi geldim en önemli noktasına. İslam düşüncesinde yorum biçimlerine geldim çocuklar. Şimdi burada üç farklı başlık halinde kategorize edilmiş çocuklar. Birincisi inançla ilgili yorumlar. İnançla alakalı konularda yorum yapılmış. İnanç deyince aklıma ne gelecek? İman esasları gelecek değil mi çocuklar? İnanç deyince aklıma gelmesi gereken kavram. Şunu açalım çocuklar bir saniye. İnanç deyince aklıma gelmesi gereken kavram, evet, geldi hocam. Şu an düzeldi galiba. İnançla ilgili yorumlar deyince, inanç deyince çocuklar aklıma ne gelecek? İman. İman deyince aklıma 6 tane esası gelecek. Demek ki inançla ilgili yorum yapan kimseler olmuş. Bu inançla ilgili yorum yapan kimseler itikadi yorum başlığı altında toplanmışlar. Bak, itikat kavramını unutmayacaksın. İtikat demek, inanç demek. Karşına bu gruplandırılma sorulursa şıklarda inançla ilgili yorumlar olarak verilebileceği gibi aynı zamanda itikadi yorumlar olarak da verilebilir. Devam ediyorum. Bir diğer grubum ibadetle ilgili yorumlar yapanlar olmuş. İbadetle yani fıkhi yorum olarak karşına çıkabilir. İbadetle ilgili ekstra yorum yapanlar olmuş. Ahlakla ilgili yorum yapanlar olmuş. Ahlak dediğim zaman da tasavvuf aklıma gelecek. Çocuklar bu üç anahtar kavramı ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Evet, bakıyorum tahtanın ekran dondu demiştiniz. Düzeldi mi?
Evet, herkes benim sesimi alabiliyor değil mi? Ekran düzeldi. Dönüt sağlayın çocuklar. Evet, tamam. Sorun yok gördüğüm kadarıyla. Evet çocuklar, ilk olarak inançla ilgili bugünkü dersimizde yorumları görmüş olacağız. Aslında bahsettim. İmanın altı şartı olarak bildiğimiz Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahiret gününe, kaza ve kadere imanla ilgili inanç esaslarında alimlerin görüş ve fikir ayrılığı çerçevesinde oluşturdukları yorum biçimlerine ne diyorum? İnançla ilgili yorumlar diyorum. İnançla ilgili yorum deyince aklıma gelecek olan neydi? İtikadi yorumlar. Bunu kesinlikle unutmuyorsunuz çocuklar. Mezheplerden hiçbiri imanın şartlarını reddetmez. Yani şöyle bir kanıya varmıyoruz kesinlikle. Ha, inançla ilgili yorum yapılmış, imanın altı esası ile ilgili yorum yapılmış. Ha, o zaman acaba şunu mu sorguladılar? Peygamber var mı, yok mu? Meleklere inanayım mı, inanmayayım mı? Hayır, sakın böyle bir ayrıntıya girmeyin. Hemen çizdiğimiz o İslam çatısını hatırlayın. Kesinlikle çocuklar böyle bir red konusu söz konusu değil. Ama bunların mahiyetine dair, nasıl olduğuna dair görüş ayrılıkları vardır. Bazı mezhepler İslam'ın anlaşılması için sadece vahyi yeterli görürken, yani İslamiyet'i anlayabilmek için sadece Allah'ın göndermiş olduğu vahiyler yeterli derken, bazıları da çocuklar peygamberlerin de gerekli olduğunu, gerekli görmüşler. Peygamberlerin de olması gerektiğini, o dönemde yapılan dini çalışmaların da gerekli olması gerektiğini öne sürmüşler. Bu yüzden görüş farklılıkları ortaya çıkmış. Çocuklar, inançla ilgili yorumlara baktığımız zaman iki farklı yorum göreceğiz. Birincisi Maturidilik, ikincisi de Eşarilik. Bu kavramlar önemli. Hemen kafamda oluşturuyorum tabloyu. Üçe böldüm yorum biçimlerini. Bir, inançla ilgili yorumlar. İki, fıkhi ibadetle ilgili yorumlar. 3, tasavvuf, ahlakla ilgili yorumlar. O zaman Maturidilik ve Eşarilik dediğim mezhepleri gördüğüm zaman inançla ilgili oldukları, yani itikadi olduklarını ne yapacağım çocuklar? Unutmayacağım. Bu tabloyu aklında tutarsan testlerde gelen çoğu bilgi sorusunu çok rahat yapabilirsin. İlk olarak Maturidilikle başlayacağım çocuklar. Ebu Mansur Muhammed el-Maturidi'nin görüşlerinden oluşmuş bir din anlayışıdır, mezheptir çocuklar. İmam Maturidi 852 yılında Türkistan'ın Maturid şehrinde doğmuş. O yüzden Maturidi denmiş. Tamam mı çocuklar? Burası önemli. Vahiy ile birlikte akla önem vermek gerekiyor diyor kesinlikle. Bak şimdi İmam Maturidi'nin en önemli anahtar kavramı akıl. İmam Maturidi dediğiniz zaman aklınıza akıl gelecek. Aklınıza akıl gelecek. Evet. İmam Maturidi'nin anahtar kelimesi akıl. Ne demek bu? Demiş ki İmam Maturidi, vahyi anlamam için en önemli sahip olmam gereken şey akıl. İnsan demiş eğer hiç peygamber gönderilmemiş olsaydı bile aklıyla sorgulayarak bir yaratıcının varlığına ulaşabilirdi. Bu noktada vahiy neyi sağlar? O yaratıcının kim olduğunu açıklamayı sağlar. Ne demek istiyor? İnsan etrafına bakar. Hemen 5. sınıfı bir hatırlayalım. Evrendeki düzen diye görmüştük değil mi? Hazreti İbrahim'i görmüştük. Demiştik ki Hazreti İbrahim sorgulayan bir peygamberdi. Etrafını sorgulamış, etrafına bakmış ve bir yaratıcının olması gerektiği kanısına varmıştı. İşte Maturidilik de bunu savunur. İnsan etrafına bakar, bir sorgular, bir düzen var. Bu düzenin mutlaka bir sahibi olmalı der ve bunun neticesinde bir yaratıcının olduğuna ulaşır. Vahiyler neyi sağlar? Bu yaratıcının Allah olduğunu bilmemizi ve tek bir inancına, tevhid inancına sahip olmamız gerektiğini vahiyler vurgular demiş çocuklar. O zaman Maturidilik deyince aklıma gelmesi gereken şey akıl. Bunu kesinlikle unutmuyoruz çocuklar. Ve İmam Maturidi'nin en önemli eseri Kitab-ı Tevhid. Tevhid ne demekti tevhid? Allah'ın tek olduğu inancı değil mi çocuklar? Tek olduğu inancına tevhid inancı diyordu. İşte Kitab-ı Tevhid İmam Maturidi'nin en önemli eseri. Geldim İtikadi olarak, inançla ilgili yorum olarak ikinci ekolüme geldim çocuklar. O da Eşarilik. Ebul Hasan el-Eşari'nin görüşleri çerçevesinde oluşmuş. Irak ve Suriye etrafında çok fazla yaygın olduğunu görüyorum. Evet.
Evet, şu anda bir sıkıntı yok galiba değil mi? Dönütlerinizi alıyorum. Evet çocuklar. Eşarilikle ilgili bilmem gerekenler de bunlar çocuklar. Şimdi çocuklar, itikadi yorumların temel özelliklerini bir ana başlıklar halinde inceleyelim ve bugünkü dersimizi bu şekilde sonuçlandırmış olalım. Çocuklar, İslam dininin temel inanç esasları hakkında doğru bilgiler vermek. Hepsinin ortak amacı bu. Bireylerin inancını dine sonradan sokulan batıl inançlardan, yani neyden temizlemek? Hurafelerden temizlemek çocuklar. Kişilerin sağlam bir itikada sahip olmalarını sağlamak. O zaman itikat deyince aklıma gelecek olan şey ne? İnanç. İnanç, inanç. Unutmuyoruz çocuklar. Devam ediyorum. İnanç esaslarını herkesin anlayabileceği doğru bir şekilde izah etmek. Biliyorsunuz çoğu çocuklar, soyut kavram. Dolayısıyla da inanç esaslarını herkesin anlayabileceği boyuta getirebilmek ve İslam dininin temeli olan tevhid inancını en doğru şekilde öğretmeyi amaçlamak. Peki Maturidi ve Eşari görüşleri arasında ne gibi farklar var? Tabii ki bunun size çok fazla ayrıntısı sorulmaz. İsim olarak bilmeniz yeterli olacak çocuklar. Maturidi'ye göre iman artan veya azalan bir şey değildir. Maturidi diyor ki insan ya inanır ya inanmaz. Yani ben ibadetlerimi ne kadar yapsam da imanım artar ya da azalır diyemem. Eşari ise bunun aksini savunuyor. Diyor ki bakın anladınız mı ayrımı? Farklı şeyler savunmuyorlar. Artar ya da azalır demiyorlar çocuklar. Maturidi'ye göre kadından peygamber olmaz. Eşari ise bunun olabileceğini söylüyor. Çocuklar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde ibadetle yani fıkhi ibadetle ilgili yorumlara, fıkhi yorumlara devam edeceğiz. Sizden ricam lütfen anlattığım konuları tekrar edin ve bilgiler kalıcı olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.